Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? GTA 5 Online'da araba modifiye ediyoruz. Bugün yapacağımız modifiye Hızlı ve Öfkeli'den kaçıncı hatırlamıyorum. Brian'ın arabası ama mavi versiyonu. Yani bu araba. Şimdi 9 milyon girecek bana.
What can I do? What's it going to be?
Ondan sonra RS 34 olacak o araba. Öyle bekleniyoruz. Ve verdim gitti.
Saluting me now.
Param da kalmama bitmek üzere. Neyse. Buradan armor'u fulle. Lan ben hazırsanız videoya geçelim dedim mi? Demedim. Hazırsanız videoya geçelim. Buradan ön taraf değil mi? Arabanın ön tarafı nasıl diye bakıyordum. Böyle. Hiçbir oynama yok. Tamam. Arka tarafı da dümdüz. Tamam. Buradan parayı alamadılar bizden. Farlar normal. Geç. Böyle bir şey yok ama biz koyalım. Çünkü neden olmasın. Tamam, arabanın popası büyük. Yani. Aha da olabilir mi lan? Şuraya çıkıntı ekliyor ya, arabada yok ama. Geçi aslında hiçbir şey yokmuş, tamam. Tamam, bundan da kurtulduk, geç. Beyaz koy, rengi değiştirelim.
That looks badass.
Buradan pervane koyacağım yani. Mavi. Fan neyse artık koyalım. Bundan her zaman delikliyi koyuyorum, o yüzden yani bir değişiklik olmayacak, delikli.
Oh yeah, sexy shit.
Buradan arabanın egzozu tekli, aynen tam olarak bu. Böyle kocaman bir şey.
She run good now.
Aynen. Ama biz şöyle yapalım. Şundan. Bu mavi olayı çok seviyorum, o yüzden. Koy gitsin.
Tamam, bunu siyah yapalım.
Looking good.
Koda geldik. Kodda da arabanın şöyle ama bunlar yok ama yapacak bir şey yok o yüzden.
I think I just got a hard on. Nice.
Tamam, geçiyoruz. Ha, şu. Pardon, ben niye yanlış olanı koydum? Bunu da geçtik. Buradan kornayı değiştirmeyeceğim. Arabanın içini görmediğim için kafama göre yapayım mı? Arabanın önünde böyle bir şey var mı? Yok. Arabanın koltukları siyah beyaz. Yani aynen, tamam.
That's the one.
Tamam, bunu koyalım. Bu daha güzel durduğu için.
That looks badass.
Arabada böyle bir şey yok. Yani biz böyle bir şey koyalım ama.
Oh yeah, sexy shit.
Arabanın kapağını hiç açmadıkları için bilmiyoruz. Yani biz böyle kalsın diyoruz. Kapıyı kıraydım bari. Yo, siyah olacak babiş. Yani bu koltuk olmaz ama bu koltuk olur. Tamam. Arabanın direksiyonunu bilmiyorum ama muhtemelen kafama mı göre koysam yoksa aynen kafama göre koyayım ve şunu koyacağım.
Looking good.
Bunu açıyorum her zaman. Buradan arabada böyle bir şey var mı? Yoktur. Peki ya biz koyalım mı? Koymayalım. Geç. Arabayı mı yükseltiyor? Aynen lan. Hiç gerek yok o zaman. Tamam, burası bitmiştir. Buradan arabanın mavi yapalım.
I think I just got a hard on. Nice.
Bunu da mavi yapalım çünkü araba mavi.
Ve livery. Livery zaten arabada livery yok yani. Bu araba deseni başka bir arabanın, yine mavi bir araba. Ama Brian'ın kız arkadaşı vardı ya ilk filmdeki. O kızın modifiye türünden. O yüzden bunu geçiyoruz. Arabada hiçbir desen yok, o yüzden geçiyorum. Filmde böyle. O yüzden filmdekine göre yapalım. Bu da beyaz. O yüzden beyaz yaptım.
That looks badass.
Aha geldik. Malum yer. Geç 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 geç. Mavi. Aha bu mavi. Başka mavi türü var mı? O ultra blue başka bir arabanın. Tamam. Direkt düz mavi.
Oh yeah, sexy shit.
Ne yapacaktım? Tamam geç. Metalik. Buradan da aynı rengi bul. Direkt blue koy.
Looking good.
Bir saniye. Arabanın gerçek hayattaki rengine göre yapmaya çalışıyorum ama gerçek hayattaki rengi biraz daha koyu olduğu için şu an sıkıntı yaşıyorum. Böyle bir koyuluk da değil de yani bu olabilir.
I think I just got a hard on. Nice.
Tamam, buna koyalım o zaman. Çık şuradan. Metalik. Tamam. Aynen bir tık daha benzedi gibi ama yok ya.
That looks badass.
Tamam, bu kalsın kalsın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu tarz şeylerde hep kararsızımdır zaten.
Oh yeah, sexy shit.
Tamam. Adam beğendiyse biz de beğendik. Ama küfretmesen iyi olur. Tabi. Buradan gelsene şuraya. Hani biraz daha koyulaştırma amaçlı şey mi yapsam? Direkt simsiyah.
Looking good.
Tamam.
Tamam, filmdeki bu, bu yüzden geçiyoruz. Rof'a geldik. Rof'ta da arabanın arkasında böyle bir şey var mı diye bakıyoruz. Yok. Dümdüz. Üst tarafında da bir şey yok. Geç. Satmayacağım, o yüzden geçiyorum. Abi arabanın böyle bir spoiler.
I think I just got a hard on. Nice.
Arabanın spoilerı böyle bir şey değil. Abi böyle bir şey gibi. Aha da bu.
That looks badass.
Direkt tek attım. Araba basık mı? Bayağı basık. O yüzden direkt bas. Buradan turboya geliyoruz. Bunlar ne ikisini bilmiyorum ama ikisi de birbirine benziyor.
She's gonna run sweet.
İkisi de arabanın hızına yarıyor. O yüzden ikisi de turbo benim için. Arabanın tekerlekleri buradan değil de ha şu arabanın tekeri bu. Ama yani biz aradığımız bu renk. O yüzden bir dakika. Şöyle geçebilir miyim şurayı? Yok. Aha.
You got it.
Hiç ellemeye gerek yok. Buradan ay içi birinde böyle bir şey yok. Buradan patlamaya mermi geçirmez teker.
They ain't gonna take out your tires now.
Blue. Ve buradan bu simsiyah abimiz, çünkü arabasının içi gözükmüyor. Ön tarafında da gözükmüyor. Nasıl sürüyor ki acaba bu arabayı? Yok, gerçi diğer fotoğrafta da içi gözüküyor ama yanlar gözükmüyor. Yani yandan gözükmüyor. Tamam. Araba mükemmel oldu. O yüzden bunu garaja götürelim.
Okay, bye-bye.
Ve videoyu sonlandıralım. De haydi gidelim. Allah rızası için kapat. Vay, içine bakalım. İçten de güzel gözüküyor araba. Ben de araba içten sürmek bana göre bir şey değil ya. Şöyle sürebilirim ama. Bunu garaja götürelim arkadaşlar. Win. Araba çok güzel oldu ama ya. Müzik kulübü. Müzik kulübüne bütün modifiye ettiğim arabaları koydum. O yüzden oraya gidiyoruz. İkinci kat. Geç. Ve burası. Ten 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 ten. Buraya büyük ihtimalle telif yemezsem o müziği koyarım. Yalnız mükemmel oldu. Araba çok sade ama güzel. Kötü değil yani. Bak şunun mavi hali. Yani bunun tabii ki de şu şeyler var ya, şeritler. Bunlar biraz daha koyu olsaymış daha çok benzeyecekmiş ama açık yapmaları da kötü olmuş. Belki ayarlanıyorsa bilmiyorum, yaparım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğer videolara gitmek için sağ üstte solda iki tane video var ve altta da kanalım var. Oradan abone olabilirsiniz. Orada da diğer videolar var. Onlara gidebilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.